Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere sirke nasıl yapılır adım adım, aşama aşama çok kolay bir şekilde onu göstermek istiyorum. Hangi meyveden sirke yapmak istiyorsak onu alıyoruz. İlaçsız olmasını tercih ediyoruz. Sirke yapacağımız meyveleri içme suyuyla yıkıyoruz. Musluk suyu kullanmıyoruz. Üzerinde kireç kalıntısı olmaması gerekiyor. Meyveleri yıkadıktan sonra bir gün yirmi dört saat üzerine örtü, tül parçası örterek bekletiyoruz. İyice kurumasını sağlıyoruz. Üzerinde sirke bakterileri oluşsun diyerek sonra meyveleri küçük küçük doğruyoruz. Çekirdekli meyvelerin çekirdeklerini muhakkak çıkartıyoruz. Daha sonra kavanozumuzun yarısından iki parmak gelecek şekilde meyvelerimizi ekliyoruz. Meyvelerimizi küçük küçük doğrayıp hazırladık. Kavanozumuza aldık. Eğer meyve yarısından iki parmak yukarı geçmesi gerekiyor. Eğer meyvelerimizin arasında böyle fazla boşluk kalmadıysa bu kez meyvelerimizi kavanozumuzun yarısına kadar ayarlıyoruz. Şimdi daha sonra da suyunu ekliyoruz. Suyumuzu eklerken muhakkak litre olarak ölçüyoruz. Elimize üzerinde ölçü birimleri olan bir kap alırsak işlemimiz daha çok kolaylık, kolay olmuş olur. Şimdi suyunu ekleyelim. Sirkemizde kullanacağımız su muhakkak içme suyu olmalıdır ya da kaynak suyu da olabilir ve ya da kaynamış soğutulmuş su olarak. Şimdi ölçerek suyumuzu ekleyelim. bir, iki. Kavanozumuzun ağız kısmından üç dört parmak aşağı kadar su ekliyoruz. Artık litre olarak ne kadar alırsa ona göre tatlandırmayı litre hesabı yapacağız. beş buçuk litre, sekiz litrelik kavanozun beş buçuk litre su aldı. Dediğim gibi sizler elinizin, elinizin nasıl bir kavanoz varsa aynı dediğim ölçüleri o kavanoza göre yaparak suyu da litre olarak hesaplıyorsunuz. Tatlandırmayı öyle yapıyoruz. Suyunu ekledikten sonra dört beş saat bekletip tatlandırma olayına öyle başlıyorum. Şimdi dört beş saat bekleyelim. Ağzını da kapatalım. beş saatin sonunda şimdi tatlandırma olayına geçiyoruz. Daha önceden yapıp deneyip ve olumlu sonuç aldığımız ölçüleri sizinle paylaşıyorum.
Buyurun, ben böyle bir not çıkarttım. Ekranda da bir dakikaya yakın bir zaman dilimi kadar tutacağım. Siz de ekran çekip not alabilirsiniz. Her zaman elinizin altında, sizlere de lazım olur. Bir Allah razı olsun derseniz çok mutlu oluruz. bir litre suya sekiz yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Eğer bal ile yapmak istersek dört yemek kaşığı tepeleme bal ekliyoruz. bir litre ölçümüz bunlar. Eğer bal ve toz şekeri ile birlikte yapmak istersek bir yemek kaşığı bal, iki yemek kaşığı toz şekeri, toz şekere eşit geliyor. Ona göre de ayarlıyoruz. Mesela bir litrenin e, bir kısmını bal mesela koymak istersek, bir kısmını toz şeker koymak istersek bu ölçülere göre onu ayarlıyoruz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? bir litre suya dört yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı da bal ekliyoruz. Artık bunu da sizin tercihinize bırakıyoruz. Yine böyle ekranda sabit tutuyorum. Ben şu an elimde toz şeker var. Onunla sirkemi yapacağım. Sirke yaparken bal ve pekmez de kullanabilirsiniz. Bal ve pekmezin organik olması gerekiyor. Elimde organik bal ve pekmez olmadığı için toz şekerle yapıyorum. Her bir, her bir litreye sekiz yemek kaşığı toz şeker demiştik. beş buçuk litre su eklemiştim sirkeme. Şimdi ona göre sayarak toz şekerimi ekliyorum. bir, iki, üç, dört, kırk dört. Her bir litreye sekiz yemek kaşığı, beş buçuk litre su ekledim. kırk dört yemek kaşığı da toz şekeri ekledim. Şimdi güzel bir şekilde karıştıralım. Şeker erimesi için şu an böyle karıştırıyorum. Daha sonradan asla sirkemizde böyle bir karışım olmayacak. Bir başka sirke tatlandırma tarifimiz de var. Onu da göstermek istiyorum. yüz milimlik çay bardağına yüz milimlik su ekleyerek iki buçuk tatlı kaşığı toz şeker atarak iyice karıştırıp şekerini eritip sirkemizi tatlandırdıktan sonraki sirkemizin tadıyla bardaktaki ayarladığımız şeker tatlandırma olayı aynıysa sirkemizin tatlandırma olayını da yapmış oluyoruz. Sirkemizin bulunduğu ortam yirmi iki ile otuz iki derece arası olmalıdır. Sirkeyi karıştırmak için de tahta kaşık veya çeliği kaliteli demir kaşık da kullanabilirsiniz. Temizliğini karbonatla yapıyoruz. Deterjan sürmüyoruz.
Sirkemizin suyunu ekledikten sonra, tatlandırma olayını yaptıktan sonra sirkemizin de muhakkak kurulum, kurulum tarihinin üzerine not alıyoruz ve her gün böyle çorba karıştırır bir şekilde değil, bu şekil meyveleri sadece şöyle üstten bastırarak, şöyle de yapıyorum ben bazen. Günde bir iki defa muhakkak karıştırıyoruz. Sonra ağzını kapatıyoruz. Bir tık açık bırakıyoruz. Sirkede bazen kef oluşabiliyor. Onun üzerinden, üzerinden temizliyoruz. iki üç defa devam etmesi durumunda bir limonu sıkıp, limonun suyunu sıkıp ekliyoruz. Eğer hala devam ediyorsa sirkemizi posamızdan ayırıp, yani süzüp posayı alıp sirkemizin suyuyla, kalan suyuyla sirke yapmaya devam ediyoruz. Sirkemizi tatlandırdıktan sonra böyle fermentasyon işlemi başlamış oluyor. Bakın arkadaşlar, köpürmeler, hareketlenmeler başladı. Bunu da her gün yine bakın böyle yukarıdan aşağı bu şekil yapıyoruz. Şimdi taşma olayı olacağı için oluyor. Sirkemizin fermentasyon olayı başlayınca altına bir kap koyuyoruz. Taşma şeyi tezgahımızı falan batırmasın. Bu erik sirkem. Bazen e, meyvelerden çekirdeklerini çıkartıyoruz demiştik arkadaşlar. Eriklerde çekirdeğin çıkması zor olduğu için ben çekirdekli yaptım. Çıkanları çıkarttım. Kalan şimdi çekirdekleri de eriklerimiz biraz yumuşayınca süzgece alacağım. Süzgeçten iyice bunları ovalayarak çekirdeklerini çıkartıp tekrar kavanozumuza alacağım. Çekirdekli meyvelerde de böyle yapabilirsiniz. Bu da elma ile erik sirkem. Meyveleri karıştırarak da sirke yapılabiliyor. Bu bilgiyi de aktaralım sizlere. Bu sirkemizin de fermentasyon olayı başladı. Böyle karıştırdığımız zaman belli bir zaman süresince meyvelerimiz alt kısmına çökecektir. Bu sirkemiz de nane ile elma sirkemiz. Bütün sirkeler aynı. Her gün yukarıdan bir iki defa karıştırıyoruz. Kapağını açınca nasıl bir muhteşem kokusu geldi. Birçok tabii ki sirke çeşitimiz var.
Her gün karıştırdığımız sirkemiz aynen bu şekil meyvelerimiz kavanozumuzun dibine çökecektir. Çöktükten sonra kapattığımız kapağı çıkartıp bez örtü takıyoruz. Bu da benim zeytin yaprağı ve ayva sirkem. Ve ana oluşması için bez örtümüzü taktıktan sonra sirke anasının oluşması için bekliyoruz. Ana oluşmasını beklerken sirke kavanozumuzu hiç oynatmıyoruz. Sessiz sakin bir köşeye alıyoruz. Oluşan sirke anasının ıslanmaması gerekiyor. Islanan ana pasif olur. O yüzden dikkat ediyoruz. Meyvelerimiz çöktükten sonra kapağını çıkarıp bez örtü takıyoruz demiştik ve ana oluşmasını bekliyoruz demiştik. Ana oluşmasını bekliyoruz. Ana oluşmasını beklerken sirke kavanozumuzu hiç oynatmıyoruz. Sessiz sakin bir köşeye alıyoruz. Oluşan ananın, bakın buyurun, üstten beyaz bir jelimsi parlak bir tabaka oluşan anaya, ananın ay sarsmamaya dikkat ediyoruz. Çünkü ıslanan ana pasif olur. Bir sirke oluşumu sekiz ila on iki hafta arasında değişebilir. Bu süreci takip ediyoruz. Sirke anası da böyle oluşuyor. Oluşan sirke anasının sirke içerisinde kendisini sirkenin içerisine bırakmayı bırakmasını bekliyoruz. Kamerayı iyice yaklaştırıyorum. Bakın kendisini yavaş yavaş, sirkemiz anası burada, kendisini yavaş yavaş bırakmaya başlamış. Ama biz yine sarsmıyoruz. Kendini diğer taraflarında sirkenin içerisine düşmesini bekliyoruz. Bu kavanozdaki de ayva sirkem. Bakın burada sirke anası kendisini tamamen düştü. Şimdi sirke anamıza alarak sirkemizi süzüyoruz. Sirke anası düştükten sonra yine sirkemize koku testi yapıyoruz. Hastane odası, aseton, ilaç odası gibi kokulardan arınmış olması gerekiyor. Keskin bir koku olması gerekiyor. Çok güzel bir şekilde sirke anamız oluşmuş. Sirke anasını çıkarınca asla atmıyoruz. Bir kavanoz içerisine alıp üzerine biraz sirke koyup saklıyoruz. Çok güzel kremler yapılıyor. Krem yapımı videomu da kanalıma ekledim. Arzu ederseniz bakabilirsiniz. Sonra şimdi sirkemizi de posasından iyice ayırıyoruz. Ayvalarımızı bütün gücümüzle sıkıp sirkemizin çıkartıyoruz.
Sirke analarımızı atmıyoruz demiştim. Böyle bir kavanoza koyuyoruz. Krem yapımından hariç sirke oluşumu geç olan sirkelerimizin içerisine de bu sirke analarından koyarak sirke oluşumunu da hızlandırmaya da yarıyor arkadaşlar. Sirkemizi iyice posasından ayırıp sıktıktan sonra cam şişelere koyuyoruz. Asla plastiğe sirkelerimizi koymuyoruz. Boşluk kalmayacak bir şekilde de dolduruyoruz. Hava almaması için de yine kapağın iç kısmına streçle kapatıyoruz. Hatta kapak kenarının üzerine de elektrik bantıyla kapatılsa daha çok güzel olur. Sirkemizi yaparken üzerine kurulum tarihini muhakkak atalım diye göstermiştim. Sirkemizi süzdükten sonra da onun altına muhakkak süzme şişeleme tarihini de atalım. Sirkemizi kullanırken muhakkak seyreltilerek kullanıyoruz. Direkt sirke olarak kullanırsak midemizi de boğazımıza tahriş edebilir. Bir su bardağına iki yemek kaşığı, bir yemek kaşığı ekleyerek kullanıyoruz. Sirkelerimiz dışarıda durabilir ama ağzı açıldıktan sonra buzdolabında saklıyoruz. Bir sirke yapımının sonuna geldik. Çok şifalı, çok faydalı fakat ama çok da zahmetli, bol şifalı günler dileyerek kanalıma, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.